Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Hem onu düşünüyoruz hem de video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, size bir açıklamam var. Short'ta düzgün açıklayamadım. Hızlıydı. Kısa bir video olarak koydum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Onu düşüneceğiz. Şey yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir kanalım vardı. O açıklayayım size. Bir kanalım vardı. Kapattım. İsmini şey yapamadım. Hanım Tüfek ismini daha şey yapamadım. Arkadaşlar yeni bir kanal açtım. Futbol Ailesi diye. U yok arkadaşlar. Futbol Ailesi diye arkadaşlar ya. Hepsi küçük bir kanal açtım arkadaşlar. Şahsen arkadaşlar onda yaptığımda bir şeyler hiç aklıma gelmiyordu. Bunda dedim açayım bir kanal. Abone olurlar, şey yaparlar. Biz de onlarla düzgün birlikte arkadaşlarımla yardımıyla birlikte bir video çekelim dedim. Arkadaşlar kanalımı kapattım. Yeni Futbol Ailesi diye kanal açtım. İlk videom arkadaşlar. Birinci videom. Arkadaşlar tek bu futbol için değil, kalecilik için de var. Şu an beni izleyenler arkadaşlarına diyebilir. Tek futbol değilmiş, kalecilik diye yapabiliyoruz. Arkadaşlar ben de bir futbol kursuna gidiyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri gidiyorum arkadaşlar. Ben kaleciyim. Ben de kaleciyim. Arkadaşlar kaleci yeteneğim daha çok. Bak kaleci yeteneği hiç yalan söylemek gerekmiyorsa kaleci yeteneğim daha çok. O yüzden arkadaşlar kaleci yeteneğim daha çok. Futbol yeteneğim de var. Futbol yeteneğim de kaleci yeteneğimden bir milim az. İşte o hale. İlk başta oraya gittiğimde zaten futbolcuydum. Arkadaşlar bir iki yıldır gidiyorum futbola. Bir iki yıl oldu. Aynen bir iki yıl oldu arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar yeni bir video çekiyorum. İlk video. Şu an aklıma o kadar heyecanlıyım ki arkadaşlar. Şu an yani diyecek söz bulamıyorum. O yüzden arkadaşlar hemen ne yapacağız diye onu şey yapıyorum. Kaleciyim. Kalecilik videosu da çekiyorum. Futbol videosu da çekiyorum arkadaşlar. İki tane şey çekiyorum. Arkadaşlar bu ilk videom. Direkt hiçbir şey daha başlamadan önce. Arkadaşlar bugün yağmurlu bilirseniz. Şu an dışarı çıksak desek arkadaşlar hem telefonum hem şey telefonumuz şarjlı arkadaşlar. Bir de dışarı yağmurlu arkadaşlar.
Yağmursuz bir günde. Yarın da yağmurlu arkadaşlar. Size salı günü bir video çekebilirim. Desem salı günü olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar güneş açtı. Dışarı çıkıp bir dakika arkadaşlar bakalım. Dışarı çıkarız belki. Bakarız. Arkadaşlar yağmur görünmüyor. Ben tam bakayım. Şuradan göremedim. Ha, şuradan net bakayım. Yağmur durmuş. Güneş açmış. Arkadaşlar yağmur durmuş. Güneş açmış. Belki çekebiliriz. İzin <laughs> alabilirsek annemden. İzin alabilirsek çıkarız. Çünkü arkadaşlar yağmurlu ya şu an çıkarım da annem gel yatıyor, o yüzden çıkmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk videom. Ya gene diyorum arkadaşlar, heyecanlıyım ki o kadar. Arkadaşlar sizden tek isteğim like atmayı, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Siz bize like attıkça size bildirimler gelir. Size bildirimler gelir arkadaşlar. Her yeni çektiğim video hemen size ulaşır. Mesela ben de bazı videolar izliyordum kanal açmadan önce. Abone olmuştum bir kanala. Hep bana bildirimi geliyor. İsim vermek yok arkadaşlar. İsim vermiyoruz. Arkadaşlar inşallah yağmur durdu da biraz daha güneş açarsa diyeceğim arkadaşlar, güneş gitti. <laughs> Güneş gitti arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkam mı çıkmayan mı bilmiyorum. Şu an arkadaşlar o kadar şeyim ki. Arkadaşlar ilk videom, siz de kusura bakmayınız. 5 dakika oldu arkadaşlar. Daha bir şey yapamadım konuşmaktan. Arkadaşlar o zaman hadi bakayım. İçeride video çekeceğiz. İçeride video çekelim o zaman arkadaşlar. Bakalım bir duruma. Yok yok. Yok arkadaşlar. Böyle dışarı çıksam suya bir şey yaptık mı kayarız arkadaşlar. Ayağımızda krampon olacak. O zaman kaleciler için bir yetenek veriyorum hemen arkadaşlar. Hemen annemden izin alıp hemen geri geleceğiz. Videoyu şey yapıp arkadaşlar videomuz o kadar olacak. Arkadaşlar kaleciler için, hem kaleciler için hem de futbolcular için bir yetenek veriyorum arkadaşlar. İlk kalecilerden başlayalım. Kaleciler arkadaşlar, küçük kaleciler mesela ne diyeyim size? Küçük kaleciler, yani büyük kaleciler topları şöyle tutarlar. Küçük kaleciler sakın topu şöyle siz tutmayın. Bu top küçük biraz arkadaşlar. Ben o yüzden öyle yapıyorum. Avcum kadar. Avcum kadar bir top, o yüzden ben böyle yapıyorum. Büyük toplarda ben de yapamıyorum. Siz sakın da böyle yapmayı denemeyiniz. Büyük top olduğunuzda elinden kayıp Rakibin eline hemen gidebilir. O için size top geldiğinde eliniz şu şöyle olabilir bak. Topu sıkıcana tutabilirsiniz öyle. Böyle yaparsanız arkadaşlar büyükler böyle yapsın arkadaşlar. Büyükler böyle yapsın arkadaşlar. Küçükler böyle yapsın. Çünkü arkadaşlar top elinizden kayar, rakibe gider. O yüzden sakınlıkla küçükler büyük toplarda yani. Mahalle maçlarında topunuz küçükse deneyebilirsin. Ama eğer ki büyük topsa sakınlıkla şu hani şunu yapmayın. Çünkü bakın arkadaşlar top elinizden kaydı, düştü. Elinizden kayıyor. Çünkü arkadaşlar toplar sizin avucunuz küçük. Benimki de küçük. O yüzden ben de böyle yapmak zorunda kalıyorum. Avuçlarınız küçük arkadaşlar. O yüzden yapmayınız. Eğer kim yapmayı denerseniz bir golünüz yemiş oluyorsunuz. Bunu baştan size söyleyeyim. Arkadaşlar ben şöyle tuttum, siz bakmayın. Top acayip küçük arkadaşlar. Bakın avucum kadar. Bak avucuma bile aha arkadaşlar, ama avucumdan bile kayıyor. Aha bu kadar arkadaşlar. Avucum kadar böyle sıkıcana tutuyorum. Avucumda bu kadar bir şey. Şöyle tutuyorum. O yüzden arkadaşlar bir de futbolcular için yetenek veriyorum. Ondan sonra videomuzu kapatıyorum. Birazdan 2-3 dakika sonra video yayınlandıktan sonra bir video da üstüne gelebilir. Bir de bittikten sonra bir şey diyeceğim arkadaşlar. Meraklanın. Bazılarınız okulda öğretmenleri 4. 5. 4. 3. 2. 1. 3 ve 4. sınıflar için meraklı sınıf diye bir şeyler çıktı arkadaşlar. Meraklı sınıfımız diye meraklanın. Büyükler de biraz bekleyiniz. Büyükler de yani 11 yaşındaysa benden büyüksünüzdür arkadaşlar. Ben 4'e gidiyorum. Benim 2 yılım yani. O yüzden arkadaşlar hemen futbolcular için de bir yeteneği yapıyoruz. Kapatıyoruz. Arkadaşlar bazıları bu yeteneği bilmiyor. Sizin arkadaşlar bu ayağınız, şu iki ayağınızsa sizin. Siz solaksanız şurayı şöyle yapıp kalenin dibindeyseniz arkadaşlar, kalenin dibindeyseniz topu şuraya ittirip pat kaleye vurabilirsiniz. Sağlar için de şöyle yapıp vurabilirsiniz. Eğer ki sağlak olan arkadaşlarımız sol tarafa gidip sonra sağa dönüp vurmaya çalışırlarsa kesinlikle kaleciye ya da rakibinize oyuncuya topu kaptıracaksınızdır. Onu biliniz. Çünkü adam bu tarafa giderse sizin önünüze geçer. O yüzden siz topu götürürken ileriye o top alınmış oluyor. Evet, solaklar da sağa verirlerse Sağa verirlerse sonra sola dönüp vururlarsa bu da bir şeydir arkadaşlar. Yanlış birdir. Doğrusu sağlaksınız. Kalenin dibinde topu buraya ittir. Pat diye kaleye vurunuz. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir şey daha bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra videomu kapatıyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı, tek dileğim like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bize abone olursanız bildirimlerden size gelir arkadaşlar. Bildirimlerden size gelir arkadaşlar. Arkadaşlar, ben şimdi videomu kapatıyorum. <laughs> Çok konuştum. O belli, 10 dakika oldu. Arkadaşlar, videomu kapatıyorum. Çok uzun oldu video. Videoyu kapatıyorum. Annemden izin alıyorum. Video yayınladıktan sonra bir iki dakika sonra belki havanın durumuna göre, havaya belli arkadaşlar. Belki çıkabilirim dışarıya. Size video çekebilirim. Telefonun şarjı da dolursa arkadaşlar videomuzu çekebiliriz. Arkadaşlar, şarjı daha 15. <laughs> Videodan beri takılı, şarjı daha 15 arkadaşlar. 16 oldu. O yüzden arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Eğer ki şu an bu videoya, bak bu videoya tek istemiyorum, daha yeni yaptım, 10 like. 10 like, bak 10 ya, elimle gösterebiliyorum. Bak 10 like. Daha çünkü yeni açtım. Fazla istemiyorum arkadaşlar. Bir dakika, hemen geliyorum. Birisi geldi herhalde. Yok arkadaşlar, nenemmiş. Evet arkadaşlar, top kaçtı. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte güzel bir video çekeceğiz. 10 like istiyorum ya, 10 like ya. Şu kadar elimle bile göstertebiliyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bildirimlerden size gelecek. Lütfen lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Ya 10 like. Bak 10 like neden istedim arkadaşlar? Bunu da çok açıklamıyorum. Bye bye. <laughs> Çünkü çok konuştum. Bay bay arkadaşlar. Kanala like at. Bay bay.